Arkadaşlar bugün viral olan o Nero dondurmayı yapacağız.
Bir şey diyeceğim. Bu Negro değil miydi ya?
İsmi değişti mi bunun? Ben Negro diye hatırlıyorum bunu.
Ben hızlıca başlıyorum. Açmıyormuşuz galiba. İlk önce böyle vuruyormuşuz.
He.
Ya günah değil mi ya? Neyse.
Oğlum bir yemek tatlımız değil mi? Aşkım benimkini de yap ya.
Ha bu senin olsun bir tanem. Senin.
Aa, güzel olmuş. Deney yapıyoruz şey. Arka bahçede bilim. Aşkım bir dakika dur.
Yeter mi ya?
Doldu bunun içi.
Tamam.
Çok güzel kokuyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Toka var mı toka?
Lastik tokan mı?
Lastik toka. Saç bağlıyor gibi şu.
<laughs> Sen onu yapabiliyor musun?
Oldu.
İki saat mi duruyor? Arkadaşlar bir saat falan dondu. Şimdi açıyoruz. Merak ettik. Bekleyemedik daha fazla. Tamam.
Bayağı donmuş.
Çok güzel kokuyor. Koca kafanı sokamıyorum şöyle. Oha! Snickers gibi olmuş aşkım.
İki, üç.
Hmm.
Abi pasta gibi.
Hmm. Çok tatlı olmuş.
Ya bildiğin bisküvili pasta. <laughs> Hmm.
Mozaik pasta. Mozaik pastaya benziyor tadı.
Çok güzel.